Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir olay oldu. Mustafa Kemal'in dev kamyonu kırıldı. İkiye bölünmüş kamyon, bakar mısınız? Mustafa Kemal oyuncağını yere atınca kırmış. Halbuki ben ona her zaman söylüyorum oyuncaklarını güzel, düzenli şekilde oynaması gerektiğini, ama işte olmuş böyle bir hatası. Biz ona yenisini alacağız sonra. E şimdi biz size göstermek istiyoruz. Koca dev kadar kamyonumuz ikiye bölünmüş. Bakar mısınız? Biri bu tarafta kalmış, bu biri de bu tarafta kalmış. Çocuklar ne yapacağız?
Bana yapıştırıcı da bunu silikonladık ama.
Ben bunu silikonla, evet, silikonla yapıştırmaya çalıştım. Olmadı. Yapıştırıcıyla da yapıştıracağım ama sürekli hızlı bir şekilde sürdüğü için ikiye bölünür de düşer Mustafa Kemal diye bunu yapıştıramadım. Maalesef yapıştıramadım. Ama şimdi getir Mustafa Kemal, onu buraya koyalım böyle. Bir sihir yapayım. Okus pokus. Burada güzel bir kamyon olsun. Gördün mü kamyonu? Bak, yeni güzel bir kamyonun oldu anneciğim.
Böyle yapmadım ben.
Bilerek yapmamış. Evet, bilerek olmadığı için sana alacağım anneciğim. Söz veriyorum, tamam mı? Evet çocuklar, bakar mısınız? İkiye bölünmüş resmen ya. Olsun, biz de kasasıyla falan oynarız Mustafa Kemal. Bu tekerleklerini alır. Ben buraya yapıştırırım. Sana kasa, kasa yürür böyle. Yürüyen bir kasa yapayım mı?
Evet.
Yaparım sonra. Onu alır yapıştırırım oraya.
Ha. Ha, hız yapıştırıcı var ya.
Evet.
Hız yapıştırıcı oluyor ya. Böyle süreceğim. Böyle böyle.
Ya deneyeceğim, olursa olur. Evet çocuklar, başka videolarda görüşmek üzere. Siz de oyuncaklarınızın kıymetini bilin. Anneleriniz, babalarınız o oyuncakları size çok zorluklarla alıyorlar. O yüzden atıp kırmayın. Aa, tabii de kendiliğinden kırılırsa da oyuncak için de üzülmeyin. Annenizi babanızı da üzmeyin. Onlar size tekrar alırlar, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Hemen söyleyin.
Evet, hemen söyleyin. Üzülmeyip ağlamanıza gerek yok. Hoşça kalın.